Massaka karakteri e, şöyle söyleyeyim. Türkiye'deki arkadaşlar için e, güçlü bir karakter, dokunulamaz bir karakter. E, ben genel genel olarak hani
Moruk kimse dokunulmaz değil. Öyle bir şey yok. Ha, öyle, öyle bir e, görüntü var.
ön yargı var.
Millet sanıyor tamam biz e, dokunulmaz bir e, şeyimiz var, bir karakterimiz var ama moruk biz hepimiz bir kuluz, anlatabiliyor muyum? Yani öyle bir şey yok. Yerine göre biz kendimize laf ettirmeyiz. Yani o ayrı bir konu. Ama millet bizi de Azrail etmesin moruk. Yani o kadar da değil. Yani internette zaten görüyoruz her yerde. Yok massaka böyle böyle. Ya saçma sapan haberler çıkıyor ya. İnanılmaz şekilde. Koskocaman sayfalarda, yarım milyonluk, bir milyonluk sayfalarda gelen haberleri görme. Yok Massaka'nın bir bina dolu pitbull'u var. En sevdiği pitbull'ları Apollo Medusa niye düşmanlarının cesedini geldi, getirdi. Oğlum buna kargalar bile gülmez ya. Anlatabiliyor muyum yani? Böyle saçma sapan haberler çıkıyor yani. Millete Azrail etmeyin moruk. Bir o, iki, yani bir insanı da çok seviyorsanız sevin, dinleyin de aşırı derecede muhabbet görmeyin moruk bir insana. Yani o kadar da olmaz. Yani haşa biz ne peygamberiz ne bir şeyiz. Azrail de değiliz moruk. Biz kendimizi korumasını biliriz. Laf ettirmeyiz. Anlatabiliyor muyum? Ama başka bir şey de yok moruk yani. Ne yaptınız siz Massaka'ya ya? Massaka'yı uçurdunuz, yok. Yani biz e, sokağın ortasında yürürken millete kurşun sıkmıyoruz. Sabah e, sucuklu yumurta hazırlarken tavana kurşun atmıyoruz moruk. Böyle bir şey yok. Anlatabiliyor muyum? Yani bunu millet bir aklına soksun.
Korktuğun adam çok sempatik delikanlı.